Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bir yıldız gücü konusuna değineceğim. E, Poco'nun bir yıldız gücü var bildiğiniz gibi. E, bu seçili olan Poco'nun süper saldırısı artık düşmana etki ediyor. Ve bu Mortis'inki gibi e, direkt duvar arkasından etki edebilen bir saldırı. Zaten Poco'nun süper saldırısı duvar arkasından etki edebildiği için biliyorsunuz. Hemen abi sen kutu da almaya çalışabilirsin. Benim adam bulmak zorunluluğumda şu anda. Gel. Dur. Evet, orada Rosa'yla Barley var. Abi bunlar bildiğiniz bot değil ya. Bunlar bildiğiniz, bak görüyor musun? Adamdaki taktiğe bak ya. Bir dakika, Rosa'yı bir sıkayım abi. Dur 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 hayır. Bekle, tam süper gücüm gelmişti. Ulti. Ay oğlum, iki kişi sıkıştırılır mı bir herif ya? Abi. Poco güçsüz karakter, yapacak bir şey yok. Han Solo'nun bile simgesi o gerçi ama olsun.
Let's get this party started.
Hadi. Ulan ben niye kutu alıyorum? Aslında kutu alsak can basarız. Yok mu? Bir dakika. Aha ben çok çok çok, çok güzel abi. İki kişi birden. Evet. Şimdi gelebilirsin. Bir dakika. Duvar arkası sıkmam gerekiyor. Dur. Dur oğlum. Bir dakika ya. Oyun takılıyor. Oyun takılmıyor da kameraya elim gelmesin diye. Shelly canımı yakıyorsun ama. Dur dur dur. Aha bak, duvar arkası sıkacağız. Ama vurma. Hey sıkma. Oğlum bir dakika. Hayır. Ölüyorum. Ha, ha oğlum Shelly bir şey yap. Hadi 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 hadi. Dur. Evet, Nita'yı halledebilirim diye düşünüyorum. Ha! Geber! Ya Shelly bir yardım eden insan, ne yapıyor ya? Shelly de bir işe yaramıyor ki. Bütün iş bana kalıyor. Oha oha, bir dakika bir dakika abi, büyüksün abi. Adam dinlemedi ya. Neyse, en azından duvar arkası ateş edebildiğimizi gördük. Yani bu da Mortis'inki gibi bir şey ama Mortis'inki yani oyunun yapımcılarının bence özellikle tasarladığı bir şey. Çünkü gerçekten yarasalar uçar.
Bugünlük de yani size bunu göstermek istemiştim. Videoya abone ol, kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.